Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir haber vereceğim. Epic Games ücretsiz oyun verdi arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen giriyoruz arkadaşlar Epic Games'e. Epic Games zaten açıkmış şurada, hemen girdim. D C'yi de şuradan kapatıp Discord'da sorun çıkartabilir, onun için kapattım. Şimdi Epic Games ücretsiz oyunları bugün söyleyeceğim arkadaşlar. Haftaya vereceği oyunları da söyleyeceğim. Haftaya vereceği oyunlar bakalım ne olacak bilmiyorum. Bu size bir haber vereceğim. Cyberpunk'ın e, D L C'si çıktı. Phantom Liberty şu an çıktı. üç, üç bin, pardon, üç yüz doksan dokuz T L'ymiş. Yani dört yüz T L'ye yakın arkadaşlar. G T A falan her şey indirimde arkadaşlar. Burada yine indirimler. Eylül'e kadar devam edecek. Evet arkadaşlar, ücretsiz oyunlara geçtik. Şimdi ilk oyunumuz Out of Line. Out of Line değil mi? Line yazılı. Evet. Doğru okuduğuma emin miyim? Bilmiyorum. Şimdi ilk oyunumuza biraz bir bakış açısı yapacağız. Bu oyunumuz e, biraz neydi? Tek oyuncu ve bağımsız bir bulmaca platform oyunuymuş arkadaşlar. Şurada bir videosu varmış. Hemen iki dakikalık bir izleyelim. Gördüğünüz gibi böyle şeye benziyor biraz. Hue'ye söylüyor. Hue'ye benziyor. Bence seve seve bu oyunu alırsın. Neyse. Tamam, çok güzel. Şöyle biraz geçelim. Böyle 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 tamamdır. Neyse, ben bu oyunu ücretsiz olarak alıyorum şimdi. Sizler de alabilirsiniz. Ama on yedi sıfır sıfırda bitecek arkadaşlar galiba, bilmiyorum. on sekiz sıfır sıfırda mı on yedi sıfır sıfırda mı bilmiyorum da. Ben bu oyunu alayım bir bakacağım. on sekiz sıfır sıfırda rahatlıkla bir saatiniz var yani. Eğer alıyorum. Sipariş ver. E, faturanın e-posta ile gönderildi. O, oyunumuz altmış bir T L. Burada kendi kendine iade edebiliriz zaten. yirmi üç sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinde çıkmış. Neyse, içi vakit kaybetmeden hemen diğerlerine geçelim. Evet, on sekiz sıfır sıfırda daha sizin e, toplamda bakayım. Yani bir saat gibi bir şeyiniz var. Ben, ben erken çekiyorum biraz, pardon. The Forest Quartet. Arkadaşlar bu oyun e, The Forest'in yapımcısı yapmış galiba. The Forest'in galiba öyle de. Evet bakın The Forest yazıyor burada. Forest'in yapımcısı yapmış arkadaşlar. Bu oyunumuz yani biraz The Forest gibi arkadaşlar. Neyse, ben bunu da alıyorum. Bu oyunumuzda bulmaca, macera, müzik, kumanda desteği ve tek oyunculu arkadaşlar. Bu da başarımlar var. Böyle işte şeyler var işte. Bu oyunumuzda yetmiş altı, yetmiş altı T L'ymiş. Ücretsizmiş. Neyse, alıyorum ben bu oyunu da. Bir şey yok arkadaşlar. Neyse, bunu da alıyorum. Ve siparişi ver dedim.
Bu hafta vereceği oyunlardan da bahsedeceğiz de e, o bu hafta bahsederiz. Gördüğünüz gibi bunu da aldım. E, kütüphaneyi görüntüle dediğinizde arkadaşlar zaten iki oyun burada gözükecek şimdi. Hazır mısınız? Ve Out of Line The Forest Quartet aldım evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Rocket League'yi de aldım. Rocket League'yi sonra bir ara oynarım arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, düşüneyim. Bu ücretsiz, bu ücretsiz oyunları almayı unutmayın. Açıklamaya da e, linkini koyacağım ya. Linkini koyarım da belki yorumlara koyarım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay o zaman. Ücretsiz oyunla kalın. Bay bay.